Şimdi biz bugün Mısır'dayız ve Çocukla Gezilir Mi serisine Mısır'da devam ediyoruz. Merhabalar sevgili ailelerimiz, Küçük Filozoflar Kampta kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz bugün Mısır'dayız ve Çocukla Gezilir Mi serisine Mısır'da devam ediyoruz. Buradan çok enteresan görüntüler size göstereceğim. Çocukla gezilir mi, gezilmez mi? E, iki günün sonunda anlamış olacağız. Evet, burası piramitlerin girişi. Böyle bir ortam var. Ee, böyle peşinde dolanan insanlar var. Ve sürekli size bir şeyler, bir yerlere götürmek istiyorlar. Bir şeyler satmak istiyorlar. Şimdi ben piramitlere doğru devam ediyorum. Şu an piramitlerin içerisine gireceğiz. İçine girmekle dışına girmek farklı fiyat. Ee, isterseniz hani dışında gezebiliyorsunuz ya da içine de girip içinde de gezebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ee, hala taşıma aracı olarak at, deve kullanılıyor. Yerler e, bu şekilde. Şu an <clears throat> nekropolün içindeyiz. Bu şekilde taşımalar deve ve atlarla yapılıyor. Yani gerçekten çok farklı bir ortam var. Bu Giza e, nekropolündeki Sfenks heykeli e, en büyüklerden, hatta en büyüğü. E, aslan ve e, baş olarak da Firavun'un başının aldığı söyleniyor. Burada içeri girdikten sonra gerçekten çok güzel bir ortam var. Ama sürekli olarak birileri size bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Bu çok sinir bozucu oluyor. Yani sanırım Mısır'ın en güzel yeri şu an burası.
Yani görüyorsunuz hiçbir yerde bırakmıyorlar. <laughs> Böyle. Peşinde develerle dolanıp sürekli bir şey satmaya çalışıyorlar. Ben çok rahatsız oldum. Ee, biz bu gemizde bayağı, gezimizde bayağı rahatsız olduk. Tabii siz belki rahatsız olur musunuz bilmiyorum ama genel olarak ortamda bu şekilde. Ee, piramit, yani Giza piramitlerinin, Giza nekropolünün içi çok güzel, inanılmaz güzel. Ama gerçekten Mısır e, halkı, Mısır'daki esnaflık, Mısır'daki ticaret bizi çok rahatsız etti. Evet, biz Kahire'yi gezdik. Kahire gerçekten e, çok değişik bir yer. Nasıl değişik şöyle anlatayım. E, sokaklar inanılmaz hani pis, e, kalabalık şehir, o, arabaların herhangi bir işte güzergahı yok. Çok karışık bir şekilde ilerliyorlar. E, indiğiniz zaman arabada sürekli olarak peşinizde gezen bir insan var e, ve sizi bu ciddi anlamda rahatsız ediyor. Çocuklar sürekli peşinizde, arkanızdan dolanıyorlar. E, biraz rahatsız edici ama Giza piramitlerinize girdiğiniz zaman gerçekten dünyanız değişiyor. Kendinizi o tarihin, o atmosferin dokusuna e, iyice işin içinize işlemiş oluyorsunuz. İnanılmaz güzel, mucizevi bir yer. Bu zamana kadar kalmış olması çok enteresan ve güzel. Çocukların tarihleri, tarihi öğrenmeleri açısından kesinlikle Kahire'ye gelip Mısır piramitlerini ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, ama e, nasıl bir plan yapabilirsiniz? Mesela sabahtan geldiniz Kahire'ye, akşam ilk uçakla e, Şarm El Şeyh'e gitmelisiniz. Çünkü Kahire'de gerçekten zaman geçmiyor. Yapılacak da çok fazla bir şey yok. Bir de dediğim gibi karışık ve e, çocuklar için rahatsız edici bir bölge. Ama tarihi anlamaları açısından çocukların e, piramitleri görmeleri gerekiyor. Bu arada e, inanılmaz sıcak ama nem olmadığı için yaşanılabilir durumda. Ee, ama piramitleri gezerken saate mutlaka dikkat etmelisiniz. Ben mesela sıcaktan bayıldım. <laughs> Ama gerçekten bayıldım, yani şaka değil. Gerçekten bayıldım. Ee, ve bir saat iki saat kendime gelemedim. Ee, işte yorgunluk, e, işte üzerine işte susuzluk, orada su bulamadık vesaire gibi bir sürü etken e- eklendi. Ve e, böyle bir durum yaşadım. E, Çocuklar mutlaka görmeli, mevsimine dikkat etmelisiniz. Buradan e, Kahire'den sonra ay, uçakla aynı gün Şarm El Şeyh'e gelebilirsiniz. Şarm El Şeyh'te inanılmaz güzel oteller var. E, biz burada e, şu an bir zincirleri olan otelde kalıyoruz. Türkiye'de de çok bilinen bir otelde kalıyoruz. Buranın çocuklarla ilgili sadece çocuklar üzerine açtığı otel de var. Orayı da gezeceğiz. Ee, devamını belki de başka bir videoda orayı da göstermiş oluruz size.